Sakinledin mi biraz? Ee, kafanın ne geçeği, planın ne? Cık. Aslında ta en baştan bir yapmam gereken şeyi yapacağım. Ben en başından beri sadece Tahir'e hedef alıyorum. Ama bunlar birbirlerine kenetleniyorlar abi. Birbirlerinden destek alıyorlar. Güç veriyorlar birbirlerine. Ama eğer ben aralarındaki birliği bozarsam, eğer ben Tahir'in ailesinin Nefes'e sırt dönmesini sağlayabilirsem, o zaman Tahir ailesi ve Nefes arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak. Zor bir seçim. Tahir bugüne kadar bu seçim yapmak zorunda kalmadı. Ailesi de her zaman ona destek oldu ya da sessiz kaldı. Ama ya bu sefer işin ucu fazlasıyla ailesine dokunursa? Anladığım kadarıyla ne Mustafa ne Tahir hatta ne de diğerleri. Onu nefes olunca herkes canını ortaya koyar. Evet çünkü kendi canlarına değer vermeyecek kadar aptallar. Ayrıca hepsi ucuz kahramanlık peşinde. Ama bu sefer mevzu bahis olan kendi canları değil. Eğer ben kardeşi kardeşe düşman edebilirsem abi... ...işte o zaman onları şah damarından yakalamış olacağım. Benim işimi bozacak... ...canımı sıkacak bir şey yapmayacaksın inşallah. Abi bak... ...bu sefer her şeyi inceden inceye planladım. Aylardır bunun üzerine düşünüyorum. Bu sefer yanlış yok. Tamam, bugün biraz aceleci davranmış olabilirim. Ama inan bana, şu kadarcık kaldı. Az bir süre sonra karımı ve oğlumu alıp buralardan gideceğim. Peki, Ceylan'ı nasıl açıklayacaksın? Nefes'e kızındır dedin. Ceylan, senin ve Nefes'in kızı değilse... ...kimin uşağıdır ola? Bana bak. Garip Kore birinin... Evladını kaçırmadın değil mi? Asla! Asla! Ben sadece sahipsiz bir çocuğu yuva sahibi yaptım, o kadar. Toplantıyı iptal edin. Ama efendim... Aması maması yok dediğimi yap. Alo Necip. Beyim, Şengül Hanım aradı. Başımız sağ olsun. Maalesef bebeğiniz dayanamamış. Ölmüş. Uygun bir çocuk bulduk. Kimsesiz. Annesi doğumda ölmüş. Babası da ben bakmam deyip esirgemeye bırakmış. Bir yaşında falan. Üstelik o da kaybettiğiniz kızınız gibi sağır. Şengül'le evlat edineceksiniz bu çocuğu. Sonra doğru Amerika'ya, Nurten'in yanına. Berrak'ın, bu zavallı kıza kol kanat gereceğine eminim. Öyle değil mi? Altın kalplidir kızım, sever. Hayırlı olsun o zaman. Allah analı babalı büyütsün, böyle denir değil mi Necip? Kızın adı ne? Ceylan. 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 Mavi tüylü geyiğe de böyle bir kız yakışırdı zaten. Öyle olsun. Bir, eline yüzüne bulaştırmayacaksın. İki, yanımı sıkmayacaksın.